Herkese merhaba. İnsan zihnini anlamak için çıktığımız bu bilimsel maceraya hoş geldiniz. Bugün en gizemli yanımızı, yani düşüncelerimizi, duygularımızı ve davranışlarımızı bir laboratuvarda nasıl incelediğimizi keşfedeceğiz. Konumuz deneysel psikoloji. Şöyle bir düşünelim. Göremediğimiz bir şeyi nasıl ölçebiliriz ki? Bu soru aslında deneysel psikolojinin tam da kalbinde yer alıyor. Zihnimiz adeta bir kara kutu. İçinde bir şeyler olup bittiğini biliyoruz ama içini doğrudan göremiyoruz. Peki bilim bu kutunun sırlarını aralamak için ne yapıyor? İşte cevap tam da burada. Deneysel psikoloji. Bu disiplin, zihinle ilgili o büyük felsefi soruları alıp onları laboratuvara taşıyor. Yani artık tahmin yürütmek yerine zihinsel süreçleri tıpkı bir kimya deneyi gibi ölçülebilir ve test edilebilir bir hale getiriyor. Bakın, en baştan şunu netleştirelim. Bu alan sadece terapiyle ya da zihinsel hastalıklarla ilgili değil. Hayır, çok daha temel bir çabadan bahsediyoruz. Zihinsel dünyamızın en temel, en bilimsel anlayışını inşa etme çabasından. Düşüncelerimiz, anılarımız, duygularımız, bütün bunlar nasıl çalışıyor? İşte asıl soru bu. Peki bu bilimsel yaklaşım nereden çıktı? Zihinle ilgili sorular antik filozoflara kadar dayansa da bu soruları bir laboratuvarda test etme fikri şaşırtıcı derecede yeni bir fikir aslında. Ekranda gördüğünüz şu zaman çizelgesi durumu çok net anlatıyor. Bakın, İbni Heysem gibi büyük düşünürler yüzyıllar önce algı üzerine deneyler yapıyor, evet, ama sonra araya devasa bir boşluk giriyor. Ta ki psikolojinin seyrini tamamen değiştiren o tek ana kadar. İşte o an, o tarih bu. 1879. Bu rakam, psikolojinin artık felsefenin bir kolu olmaktan çıkıp resmi olarak bir laboratuvar bilimi haline geldiği dönüm noktasıdır. Her şeyi başlatan kıvılcım tam olarak budur. Ve bu devrimi ateşleyen kişi de Wilhelm Wundt'tu. O, psikolojiyi filozofların soyut tartışmalarından alıp kontrollü deneylerin yapıldığı laboratuvarlara taşıdı. Ve böylece onu modern bir bilime dönüştürdü. Elbette bir alanın bilim olarak kabul edilmesi için elinde güvenilir bir dizi araç ve yöntemin olması gerekir. Psikoloji de işte kendi bilimsel alet çantasını oluşturmak zorundaydı. Peki ne var bu alet çantasının içinde? Her şeyden önce dış değişkenleri kontrol edersiniz. Yani sonuçları etkileyebilecek gürültü, ışık gibi ne varsa hepsini sabit tutarsınız. Sonra deneyicinin kendi beklentilerinin sonucu etkilememesi için önlemler alırsınız. Yeterli sayıda insanla çalışarak sonuçların tesadüf olmadığından emin olur ve son olarak bulgularınızı istatistiksel olarak analiz edip anlamlı olup olmadıklarını kanıtlarsınız. İşte bu adımlar bir deneyi gerçekten de bilimsel yapar.
Tabii ki bu yöntemlerin de sınırları var. Bazen insanlarla yapamayacağımız deneyleri, mesela uzun süreli izolasyonun etkileri gibi konuları yasal ve etik sebeplerle hayvanlar üzerinde inceleriz. Bu da bize belirli koşulların davranışları nasıl şekillendirdiğine dair çok önemli ipuçları verir. Bilim dediğimiz şey hiçbir zaman dümdüz bir çizgide ilerlemez. Tam tersine yoğun bilimsel tartışmalarla, hatta fikir savaşlarıyla şekillenir. Deneysel psikolojinin büyüme hikayesi de tam olarak böyle oldu. Ve işte karşınızda 20. yüzyılın en büyük psikolojik kavgası. Bir tarafta davranışçılık var. Onlar diyordu ki zihin bir kara kutudur, içine bakmak imkansızdır, o yüzden biz sadece gözlemleyebildiğimiz davranışlara odaklanalım. Karşılarındaysa bilişsel psikoloji vardı. Onlar da hayır, o kutunun içine bakabiliriz diyordu. Amaçları düşünme, hatırlama gibi süreçleri de bilimsel olarak incelemekti. Radikal davranışçılığın en önemli isimlerinden biri F. Skinner'ın bu sözü, yaklaşımlarının ne kadar sert olduğunu harika bir şekilde özetliyor. Onlar için zihin kelimesi neredeyse bilimsel bir tabu haline gelmişti. Peki sonuç ne oldu? Kim kazandı? Zamanla bilişsel devrim dediğimiz bir dalga yükseldi ve o kara kutunun kapıları aralanmaya başlandı. Bu devrim zihinsel süreçlerin de pekala bilimsel olarak incelenebileceğini gösterdi ve psikolojinin ufkunu tamamen genişletti. Bu durum, bilimsel çatışmaların aslında ilerlemenin ta kendisi olduğunun en güzel kanıtlarından biri. Peki, bütün bu tarih, bu tartışmalar bugün bizim için ne ifade ediyor? Aslında bu yöntemler, modern yaşamın temelini oluşturan pek çok alanda hala kilit bir rol oynamaya devam ediyor. Wundt'un o laboratuvarında başlattığı ruh bugün her yerde. Bir çocuğun dili nasıl öğrendiğini anlamaya çalışan gelişim psikologları da, reklamların bizi nasıl etkilediğini inceleyen sosyal psikologlar da, hatta bir beyin taramasına bakarak karar verme süreçlerimizi analiz eden nörobilimciler de hepsi aynı temel deneysel yöntemleri kullanıyor. Sonuç olarak zihnin o meşhur kara kutusunu aralamak için çıktığımız bu yolculukta kendimiz hakkında inanılmaz şeyler öğrendik. En soyut görünen soruların bile bilimsel yöntemlerle cevaplanabileceğini gördük. Peki ya şimdi sırada bilincin o büyük gizemini çözmek mi var, yoksa yapay zekanın zihnimize ne kadar benzeyebileceğini keşfetmek mi? Sizce insan zihninin bir sonraki büyük bulmacası ne olacak? İşte bu üzerinde düşünmeye değer bir soru.